Arkadaşlar iki bin yirmi dört bal sağım sezonuna geldik. Ee, yaklaşık bu sene biraz e, arıları artırdım. Ee, oğula gidenleri böldüm. Yeni ana getirdim karniyolana. Ee, ve onlardan da böldüm. Şu arkadakiler hepsi karniyol arı. Bu öndekiler de e, Kafkas kırmasıyla yerli arının birleşimi gibi bir şey böyle. Kimisi çok sakin, kimisi de bir iki tane içinde sinirli var. Karniyollarda böyle e, biraz daha uysal gibi gözüküyor. Şimdi e, zannetmeyin ki bu biraz sonra alacağım bal, e, yukarıdan gördüğüm için, daha önce de baktığım için içinde bal olduğunu biliyorum. E, her kovan böyle. E, her kovan böyle değil. E, burada yaklaşık e, elli beş altmış tane kovan var. Bunlardan bir on tanesi falan bal verme e, eğiliminde. Bundan da bal e, var. Birazdan sizinle beraber bu balı sayalım inşallah. Ya Allah, bismillah. Evet, şimdi şu üstteki havalandırma üstünü alalım. Bizim burada bal biraz sınırlı olduğu için e, geçen sene de anlatmıştım. Çoban çökerten balı diye, dikeni balı diye. E, biraz daha bu minyatür çıtaları kullanmaya karar verdim. Büyük çıtaları tam doldurmuyor ama bu minyatür çıtaları dolduruyor. Bu şekilde de bunları kullanalım inşallah, bakalım. Euzubillahimineşşeytanirracim. Alttan başladım çünkü üsttekileri çırpmak istemiyorum iki defa. Şimdi e, bunlardan Allah'ın izniyle bu senenin bereket olarak ballarımızı almaya gayret edelim inşallah. Şöyle. Evet, gördüğünüz üzere maşallah maşallah. Çoban çökerten bal.